Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. 3-4-5 AYT fizik soru çözümlerine devam ediyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar kuantum fiziğine giriş olan siyah cisim ışımasıyla devam edelim. Evet, siyah cisim ışıması nedir? Siyah cisim ışıması şudur arkadaşlar. Siyah cisim üzerine düşen bütün ışınları yutan ve bu sayede kazandığı enerjiyle ışımı yapan ideal bir cisimdir. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki aşağıda yine bir grafik verilmiş. Verilmiş grafik nedir? Yaptığı ışımanın şiddetinin sıcaklığa nasıl değiştiğini gösteriyor. Buna göre dalga boyunu yorumluyoruz arkadaşlar. Şurası ışıma şiddeti, ışık şiddeti. Burası dalga boyu. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Yani eğer burada arkadaşlar ışıma yapan maddenin sıcaklığı arttıkça ışıma şiddeti artıyor ama sıcaklık arttıkça burada bunun neyi azalıyor arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi dalga boyu. Yani buradaki dalga boyu daha küçük. Şu tarafa doğru dalga boyunun, buranın dalga boyunun küçük, şuranın dalga boyunun da maksimum olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar sıcaklıkla burada dalga boyunun ters orantılı, yani sabit bir değer olduğunu, bu sabit değerinde arkadaşlar Vn sabitine eşit olduğunu yorumluyor. Yani kısaca şunu demek istiyor. Sıcaklığı fazla olan bir maddenin burada nedir? Tabii ki dalga boyu daha küçüktür. Gördüğünüz gibi şurası dalga boyu ekseni. Şurası bakın 5000 Kelvin'deki maddenin dalga boyu. Şurası 3000 Kelvin'deki dalga boyu. Burası 2000 Kelvin'deki bir maddenin dalga boyu. O zaman sıcaklık arttıkça dalga boyunun burada düştüğünü yorumluyor. Tabii ki sıcaklığı fazla olanında aynı ışık şiddetinin fazla olduğu yorumu çıkmış oluyor. Şimdi burada bu grafiğe göre ne yorumlamış olduk? Sıcaklık arttıkça siyah cisim ışımasının tepe noktası artıyor ama daha kısa dalga boyu üretiyor. Orada gördüğümüz gibi biraz önce yaptığımız gibi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi tepe noktası büyükken sıcaklığı fazla ama dalga boyunun küçük olduğunu, ama sıcaklığı küçükken de dalga boyunun büyük olduğunu. Yani kısaca arkadaşlar dalga boyuyla sıcaklık nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Sıcaklığın artması dalga boyunu ne yapar? Düşürdüğü yorumu çıkartır. Tabii ki burada sıcaklığı ne cinsinden alıyor? Tabii ki Kelvin cinsinden yorumlamamız gerekiyor. Bu olay arkadaşlar siyah cisim ışıması diyoruz. Buradaki tabii ki lambda çarpı t'nin de aynı zamanda sabit bir değer olduğunu, bu sabit değerinde tabii ki Vn sabit olduğunu yorumu çıkar. Kısaca tekrar söyleyelim. Sıcaklık büyükse dalga boyu küçüktür yorumu çıkmış oluyor. Şimdi burada tabii ki Planck'in hipotezi ne anlatır? Planck şunu diyor. Siyah cisim ışımasında ışıma deneysel sonuç olarak klasik teorik öngörüsünde uyuşmazlık oluşmuştur.
Planck ortaya attığı hipotezler bu çözümü kavuşturmuş ve buradan şu sonuca çıkmıştır. Demiştir ki arkadaşlar, bir cisim üzerinde yer alan moleküller belli frekanslarla titreşirler ve sürekli kesikli yapıda enerjileri vardır. Yani kesikli yapıda enerji var derken yani her yörüngenin kendine özgü bir enerjisi olduğunu söylüyor. Buradan arkadaşlar Einstein'ın işte teorisine bağlantı oluşuyor. Yani burada diyor ki işte burada her maddenin kendine özgü bir frekansı vardır. Kendine özgü bir frekansı varsa her yörüngenin kendine özgü bir enerjisi vardır. Buradaki enerji formülü E eşittir normalde nedir? H çarpı F'dir. H burada ne sabiti? Tabii ki Planck sabiti olarak yorumluyor. F de burada nedir? Frekanstır. Şimdi burada her yörüngenin kendine özgü burada bir neyi vardır? Enerjisi vardır. Bunu da arkadaşlar bu şekilde söylemiş oluyor. Yani burada N yörünge numarası, H Planck sabiti, F ise frekans. Yani kesikli demesinin sebebi burada kesikli derken her yörüngede farklı bir enerji yayınladığını söylemiş oluyor arkadaşlar. Gelelim buradan fotonun enerjisi. İşte Einstein artık bundan sonra ışığa ışık demiyor, foton diyor. Eğer bir ışık kaynağının üzerine n tane foton salıyorsa bunun toplam enerjisi N çarpı HF yani NHC lambda, H lambda diye kodlayabiliriz arkadaşlar bunu. N burada nedir? Tabii ki yörünge numarası. H Planck sabiti, C ışık hızı, lambda dalga boyudur. O zaman burada frekans cinsini NHF ya da NHC lambda şeklinde yazabiliriz. Bu Einstein'ın meşhur yine arkadaşlar fotoelektrikteki denklemi tekrar yazalım. E eşittir HF, hala F yerine ne yazarız? Lambda F eşittir C olduğu için buradan F'yi çekersek ne olur arkadaşlar? HC bölü lambda. Yani şuraya yazdığımız zaman HC bölü lambda, HC lambda şeklinde yazabiliriz. Buraya sadece yapmamız gereken birden fazla foton varsa çarpı N çarpı N şeklinde bu formülü ne yapmamız gerekiyor? Ezberlememiz gerekiyor diyoruz. Evet. Şimdi geldik sorularımıza. Siyah cisim ışımasının temel deneysel verileri klasik fizik öngörüsü şekildeki gösteri gibi uyuşmamaktadır diyor. Bu grafiğe bakılarak demiş. Bu grafiğe bakılarak hangilerine ulaşabilir? Şimdi grafikteki bilgilere bakarak neye ulaşmamız gerekiyor? Grafik neyi inceliyor bakalım. Işık şiddeti ve bize dalga boyunu vermiş. Işık şiddeti, yani ışık şiddeti büyük olan dalga boyu daha küçük. Bakın burası bunun dalga boyu lambda 1 olsun. Burada arkadaşlar dalga boyu ne yapıyor? Bu tarafa doğru gittikçe dalga boyunun arttığını biliyoruz. Şu tarafa doğru bakın. Bu tarafın grafiği. Siyah cismin sıcaklığı artarsa toplam enerjisi de artar. Buradan arkadaşlar tabii ki enerjiyi göremiyoruz. Sadece ışık şiddetinin dalga boyu kısmı yorumluyoruz. Çünkü enerji kısmı bu grafiğe bakarak söyleyemeyiz.
Klasik fiziğe göre siyah cisim ışıma dalga boyu küçülürken ışıma şiddeti sonsuzlaşır. Evet, dalga boyu ekseni neresi? Dalga boyu ekseni şurası arkadaşlar. Bakın şu kısım, alt kısım. Bu da ışık şiddeti. Buranın dalga boyu da şurası. Bu tarafa doğru dalga boyu ne yaptığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi yani sağ tarafa doğru gittikçe dalga boyu artıyor ama ışık şiddeti ne yapıyor? Azalıyor, aşağı doğru düşüyor arkadaşlar. O zaman bu grafiğe göre ışık şiddeti büyük olanın dalga boyu küçük. Işık şiddeti azaldıkça dalga boyu bu tarafa doğru arttığını buradan bu sonuca gitmiş oluyoruz. Bakalım üçüncü ifadeye. Deneysel veriye göre ışımanın dalga boyu azalırken ışıma sürekli azalarak sıfıra yaklaşır. Hayır, ışımanın dalga boyu azaldıkça ışıma şiddeti sürekli azalarak sıfıra yaklaşır. Burada tabii ki dalga boyunun azalması ışık şiddetinin artması demek. Şimdi grafikte gördüğünüz gibi ışıma şiddeti tepe noktası olduğu zaman dalga boyu küçük. Yani dalga boyunun azalması ışık şiddetini artırıyor. Yani sıfıra yaklaştırmıyor. Yani ışık şiddeti azaldığı zaman dalga boyu artıyor demesi lazım. O zaman bunun tersini söylemiş. Buna göre cevabımızı burada arkadaşlar yalnız 2 olarak söylemiş oluyoruz. Gelelim ikinci öncülümüze. Klasik fiziğin açıklamakta yetersiz kaldığı ve kuantum fiziğinin gelişimine neden olan siyah cisim ışımasına göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi demiş ki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Bir cismin yaptığı ışımanın frekansı cismin cinsine ve rengine bağlı değildir. Evet, ışımanın frekansı neye bağlı arkadaşlar? Tabii ki dalga boyuna, cismin cinsine ve rengine bağlı değildir. Evet, bunu açıklayamamış. Neye bağlıdır? Tabii ki sıcaklığına bağlıdır. Frekans burada dalga boyu, dalga boyu sıcaklıkla orantılı, ters orantılı olduğunu söylüyor. Yani cismin cinsine ve rengine bağlı olduğunu söyleyemiyor arkadaşlar siyah cisim ışımasında. Siyah cisim ışıması lambda çarpı t'nin sabit olduğunu, maddenin sıcaklığı arttıkça dalga boyunun azaldığını söylüyor. O zaman bu ifade doğrudur. Bir cisim farklı dalga boyunda ışımaları yapabilir. Evet, farklı dalga ışımaları yapabildiğini söylüyor. Yani sıcaklık değişikliği dalga boyunun değiştiğini söylemiştir. Evet, bunu da söylemiştir. Devam edelim. Sıcaklığın 0 Kelvin üzerinde olan tüm cisimler ışıma yapar. Evet, orada sıcaklığı arkadaşlar yani tabii ki sıfırın üzerinde, yani 5000 derece, 2000 derece, 3000 derecenin her birinin dalga boyunun farklı olduğunu söylüyor. O zaman cevabımızı burada 1, 2, 3 olarak söylemiş oluyoruz. Evet, devam edelim. Sorumuz şöyle arkadaşlar. KL cisminden yaptığı ışımaların şiddetin dalga boyuna bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre demiş yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi grafiğimizi incelediğimiz zaman bize şiddetini vermiş. K'nın şiddetinin daha büyük ama dalga boyunun daha küçük. Yani burası lambda 1 olsun. L'nin ise şiddetinin daha küçük ama dalga boyunun daha büyük olduğu burada sonuç çıkıyor. Yani şiddet arttıkça dalga boyunun küçük olduğu sonuç çıkmıştır. Evet, K cismin sıcaklığı L'den küçüktür. K cismin sıcaklığı Tabii ki L'den küçük değildir. K cismin sıcaklığı daha fazladır. Çünkü sıcaklık fazla oldukça, şimdi lambda çarpı T eşittir sabit değer değil miydi? Dalga boyu küçük olanın sıcaklığı büyüktür. Burada tabii ki K'nın sıcaklığı L'den ne olmak? Büyük olmak zorunda. Bunun tersini söylemiş. O zaman birinci ifade yanlış. K cisim maksimum şiddette yaydığı ışığın frekansı L'den büyüktür. Tabii ki K'nın burada ne arkadaşlar? K'nın dalga boyu L'den daha küçük. Yani L'nin dalga boyu daha büyük. L'nin dalga boyu daha büyükse arkadaşlar burada tabii ki K'nın frekansı L'den büyüktür. Çünkü frekansla dalga boyu nasıl orantılı arkadaşlar? Ters orantı. Yani dalga boyu büyük olan frekansı küçüktür. Ters orantı olması lazım. Şurası o zaman lambda K, şurası lambda L olduğu için burada kimin frekansı daha büyüktür? Tabii K'nın frekansı L'den büyüktür. O zaman bu ifade doğru olmuş oluyor. K cisim maksimum şiddette yaydığı ışığın fotonun rengi yeşil ise K yeşil ise diyor L kırmızıdır. Evet, L kırmızıdır. Neden? Çünkü hatırlayalım kutusu yamam olayında bu tarafa doğru gittikçe dalga boyunun arttığını biliyoruz. Bu tarafa doğru gittikçe mora frekansının arttığını biliyoruz. Dalga boyu kimin büyük? Tabii ki L'nin büyük. L'nin dalga boyu büyükse, L'nin dalga boyu K'dan büyükse L o zaman kırmızıdır. Bu da arkadaşlar nedir? Mora yakındır. O zaman burada K cisim maksimum şiddette yani ışığın rengi yeşil ise L kırmızı, L yani kırmızı dalga boyu daha büyük olandır. O zaman bu ifade doğrudur. Buna göre cevabımızı 2 ve 3 olarak söylemiş oluyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Demiş ki güçleri eşit KLM lambaları şekil 1, 2, 3'teki gibi dalga boyu 3 lambda, 2 lambda, lambda olan ışık yaymaktadır. Verimleri eşit olan bu lambaların birim zamanı yaydıkları foton sayıları NK, NL, LM arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi burada arkadaşlar tabii ki güç formülümüz lazım. Güç formülü de HC bölü lambda zamana bölmemiz lazım. Eğer birden fazla foton varsa bunu N ile çarpabiliriz. O zaman demiş ki bize dalga boylarını vermiş, güçleri eşit demiş. O zaman şu P'lerin hepsinde eşit olduğunu biliyoruz. Zamanı hepsinde sabit vermiş. HC zaten sabit sayıdır. O zaman N ile lambda nasıl orantı? Ters orantılı, doğru orantılı. Çünkü formülü yazdığımız zaman şöyle N çarpı HC bölü lambda T çıkıyor. O zaman burada N ile lambda nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani lambdası büyük olanın buradaki foton sayısı fazla olmuş oluyor. O zaman bakalım dalga boyu kimin büyük? 3 lambdanın. O zaman ne yaptı? K'nın foton sayısı L'den büyük oldu. L'nin foton sayısı M'den büyük oldu. Cevabımızı KLM olarak söylemiş oluyoruz. Demek ki burada güç formülü bilmemiz lazım. Güç formülü, güç neydi arkadaşlar? Enerjinin zaman oranı, enerji zaten HC bölü lambda T'ye bölüyoruz. Burada demek ki N ile lambdanın doğru orantılı olduğunu burada görmüş olduk.
Evet, ilerleyelim. Bir cismin sıcaklığı artarsa hangileri doğrudur? Şimdi burada tabii ki kare cisim ışıması neydi? Dalga boyu ve sıcaklık ilişkisinin sabit olduğunu biz biliyoruz. Sıcaklığın artması dalga boyunu ne yapar? Düşürür. Evet, dalga boyu artar demiş. Dalga boyu artmaz. Dalga boyu ne olur arkadaşlar? Azalır. O zaman bu ikinci ifade yanlıştır. Işıma şiddeti artar. Sıcaklık arttıkça ne oluyordu hatırlayan arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça şöyle dalga boyu ne yapıyor? Artıyor ama sıcak düştükçe dalga boyu şu tarafa doğru, yani sıcaklık arttıkça dalga boyu düşüyor. Sıcaklık azaldıkça dalga boyu artıyor. Şurası dalga boyu ekseni. Lambda 1, lambda 2 de düşünelim. Demek ki burada sıcaklığın artması dalga boyunu düşürdüğünü bildiğimiz için bakalım cismin ışıma şiddeti artar. O zaman birinci ifade doğrudur. İkinci ifadesinden yanlış söylemiştik. Cismin birim zamanda yaydığı enerji artar. Birim zamanda yaydığı enerji nedir? Sıcaklık artarsa sıcaklığa dalga boyu düşer. Enerjinin formülü neydi? HC bölü lambda. Sıcaklığın artması dalga boyunu düşürür. Dalga boyunun düşmesi enerjinin artması demektir. O zaman 1 ve 3 doğru. Demek ki bizim arkadaşlar burada şu ifadeyi hiçbir zaman unutmayacağız. Dalga boyu sıcaklık ilişkisi ters orantılı. Bir de enerji kısmına giriyorsa HC bölü lambda'dan burada eğer dalga boyunun düşmesi enerjinin artması demektir. Çünkü HC burada sabit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, geçelim diğer sorumuza. Güneşten bir metal yüzeye düşen ışığın dalga boyu 1550 Armstrong'dur. Metal yüzeye çarpan bir fotonun enerjisi kaç EV'dir demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir foton enerjisini sormuş. Fotonun enerji formülü neydi? Enerji formülü HC bölü lambda. Bir foton için bunu HC lambda yazalım. HC'yi soruda vermiş 12.400. Hemen bunu ne yapıyoruz? 1550'ye böldüğümüz zaman buradan ne çıkar arkadaşlar? Buradan 8 EV'lik bir enerji çıktığını hesaplamış oluruz. 12.400'ü 1550'ye bölerseniz 8 olarak bulmuş oluruz diyoruz arkadaşlar. Geçelim buradaki 7. sorumuza. Gücü P olan bir gece lambası frekansı F olan fotonlar yaymaktadır. Gece lambasının T sürede yayılan foton sayısı N olduğuna göre F'yi veren bağıntı nedir? Şimdi burada şöyle düşünebiliriz. Fotonun enerji formülü neydi? N çarpı HC bölü lambda çarpı T'dir. Şimdi bize tabii ki frekans cinsinden istiyor. O zaman şöyle bize frekans cinsinden yazan P eşittir N çarpı HF değil midir? Güç olduğu için arkadaşlar bunu ne zamana bölmemiz lazım. Çünkü HF kısmı enerji. Çünkü gücün formülü enerji bölü zaman. Bize buradan tabii T'yi çekmemizi istiyor. T'yi buradan çekersek Nasıl çekeriz? P çarpı T eşittir N çarpı HF. Buradan bize F'yi yalnız bırakmamızı istiyor. P çarpı T bölü N çarpı H diye yazarız. Buna göre cevabımızı Bursa olarak söylemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, buradan o zaman sonucumuzun PT N çarpı lambda. Demek ki yaptığımız olay şudur. Burada güç formülü iyi bilmemiz gerekiyor. Güç formülü enerji bölü zaman enerjinin H'ı bölü lambda T'ye bölüyoruz. Buradan biz yaptığımız hareket sadece şu frekansı yalnız bırakmak. Frekansı yalnız bırakmak demek PT bölü N lambda olarak N çarpı H olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.